Stanley Kubrick, Shining.
Bakın. Zaman daralıyor.
Pekala, yani anahtarı bulmak için tam 5 dakikamız var.
Ama filmde çok fazla anahtar var. Nereden başlayacağız?
Ya ben filmi hiç izlemedim. O kadar kötü mü ya?
Aa, ben gözümü kapatarak izledim.
Pekala, elimizde 237 nolu oda anahtarı, kar motorununki ve başta Jack'e verdikleri anahtar var.
Yani eğer adım atılmadıysa anahtar gerçek anahtar mıdır?
Motorunkiler nerede biliyorum. Bence ayrılalım. Tüm anahtarları toplayıp Torrance'ların dairesinde buluşuruz.
Merhaba Deni. Gel bizimle oyna.
Cici kızlar. Buradan nasıl çıkılıyor? Durun, bekleyin.
Durun, H nerede?